Artık olaylar karışmaya başladı. Şimdi beşinci tur. Bu turun sonunda artık kimin puanı daha yüksekse finale kalacaksınız. Para kazanma şansınız oluyor. Ee, iki yüz bin lira. Birazcık daha konsantre. Ee, cevapların hepsi zaten artık iki yüz elli puan değerinde. Yani
iki yüz elli puan. Evet, dört soru uzamızdalar. iki yüz elli puan oldu. İkişer soru soracağız. Yakalama şansınız hala var.
Bonus yaparsanız zaten iki bin beş yüz puan bonus var.
Üf, Tadından yenmez.
Oradan yakalayabilirsiniz.
İyi olduğumuz bir yerden gelsin.
Evet.
Ben hala korkuyorum.
Şimdi konsantre oynayalım bak. Şimdi yetiştir. Ben inanıyorum size.
Hadi bakalım.
Hala neden?
Gelsin bizim ilk sorumuz. Nokta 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 kapı kapı gezerek satılan şeylerden bir tanesidir. Baş harfleri görelim. Süremiz başladı.
Ee, çanta.
Çanta. Aykut.
Bavul.
Bavul. Hicran.
Su arıtma cihazı.
Su arıtma cihazı. İyi.
Saat.
Saat. Batuhan.
Süt.
Süt. Süper.
Boza.
Boza. Devam. Çok iyi gidiyorsun.
Ç- çarşaf.
Çarşaf. Dilara.
Ee,
Kapına gelen satıcıları düşün. Uydur bir şey.
Saç.
Saç. Aykut.
Satır.
Satır.
Elektrik süpürgesi.
Elektrik süpürgesi. Süper. Devam.
Sayfa.
Sayfa. Lütfen.
Ah.
Hadi.
Kitap.
Kitap.
Ee,
Kapıya gelenleri düşünün.
Hiç aklıma, kapıma kimse gelmiyor benim. <laughs> Çay gene attım.
Aykut.
Çorbacı.
Çorbacı. Hicran.
Overlock makinesi.
Overlock makinesi.
Yok.
Hadi büyük fırsat doğdu arkadaşlar.
Dört tane bildik. Bin puan kazandık.
Olsun, düşünün düşünün. On uydurun bir şeyler yapın. on saniyeniz var. Üç tane cevap. Bire de razıyım. Bir. Evet. Süremiz doldu. Şimdi Sevkan'da, kaptanda söz. Cevaplardan en emin olduğunu alalım Sevkan.
Yine iyi değiliz.
Olmadı mı?
Onu söyleyeyim. Ee, çorap diyoruz.
Bu emin olduğunuz olan mıydı?
Evet. Ben dedim iyi değil.
Sevkan o değil, Sevkan. Bir şey söyleyeyim mi?
Çorabı ben söyledim ya.
Çorabı da söylemişlerdi bir de.
Çarşaf da dendi ki.
Çarşaf da dendi.
Çarşaf da dendi.
Sen bir de çağırıp çarşafı mı dedin ona?
Aynen, ben duymadım onu.
abi, abi de değiştirelim ya.
Bizim çok umutsuzuz ya.
Hayır, değiştiremezsiniz.
He?
Artık.
Ha, komple sizi mi değiştirelim?
Artık olmaz.
Abi söylendiğini bilmiyorduk o yüzden neyse.
Yok, değiştirsen de bir şey yoksa değiştir mesela.
Simit diyecektik.
Simit mesela. Varsa da sayılmayacak ama.
Simit vardır.
Çorap diyelim önce bir çorap.
Çorap.
Zaten
yoktu. Simit varmış.
Beni niye dinlemiyorsun?
Niye? Sen baştan beri söylüyor muydun?
Evet. Simit, Simit diyorum.
Bu çocuğu niye dinlemedin?
Niye dinlemediniz ya?
Abi ortak...
Simit
Ben sonra nasıl dedikodu yapayım ben?
Bence yapman lazım. Şu an kesin yap. Şu an çıkışta birlikte yapalım. Özellikle Sevkan dedi.
Simit bak ne daha ne kadar garanti ya. Simit kapı kapı satılır abi.
Bak K, Ü'yü de siz bilirdiniz bence.
Kozmetik ürünü.
Sen buldun mu onu?
Aa.
Kozmetik ürünü satılır çünkü eve gelir annelere falan.
Evet,
O vardır.
Şey
Abi ama biz dört tane erkeğiz abi.
Tamam simidi bilemediniz dört Bir tane bilecektin.
Biz de bilemedik.
Sana gelmedi bu soru.
Çeyizci mi çe? Bir Bence olabilir.
Gezerdi arabayla böyle.
Çeyizlik olur.
Çeyizlik mi? Çeyizci mi?
Çeyizlik, çeyizlik tabii ya.
Çeyizlik.
Çeyizlik,
Çeyizlik mi?
Çeyizlik.
Olur.
Çeyizlik. Evet buldunuz ama geç tüh ya.
O da olur uzman.
Gelmedi ama karşıya işten sonra geldi.
Çeyiz simit, çeyiz simit çıkardı. Kozmetik ürün çıkmaz ama çeyiz simit sizden çıkardı.
Biz simit hakkımızı hala kullanamadık değil mi? Olmadı.
Bakıyorum üç bin. Bir full önüne geçiyorsunuz.
Aynen. Hadi.
Ben hala full diyorum bu ekibe.
Zor aşkım zor.
Çok inanıyorum ama. hala bir yerlerde böyle denk gelse güzel bir
Çok zor.
Her an kırılabilir.
soru full yapabiliriz ya. Bir full'e beş yüz puan
Belki güzel soru gelir. İnanıyorum. Ben de inanıyorum şu an.
Sorusu istiyorum.
Evet, futbol sorusu istiyoruz. Var mı elinizde futbol sorusu?
Yok artık. <laughs>
Cevapları, evet, cevapları görelim diyorum. Cevapları verelim artık arkadaşlar.
Hani biz cevapların hepsini görsek bile yine zor ama hadi gel.
Hadi full. İnanıyorum size arkadaşlar. Hadi genç komedyenler. Sorumuz gelsin. Araba ilanlarında nokta nokta belirtilir.
Bunu bilebilirsiniz mesela.
Bak güzel bir soru. Cevapları görelim. Süremiz başladı.
Fiyat.
Fiyat. Çok iyi.
Ee, değişen parça olması
Dur.
Sefkan devam.
Sevkan'dayız.
Kaporta.
Kaporta.
Kilometre.
Kilometre.
Renk.
Renk. Bravo.
Model.
Model. Bravo.
Ee, ya pasta bir şey bilemiyorum.
Bas.
Marka.
Marka. Bravo. İki tane kaldı. Hadi.
Hadi abi fulleriz.
Doruk.
Şey.
Pas geç hadi abi abi.
Pas. As.
Pas.
Kaza durumu. Kaza durumu.
Kaza durumu. Bravo. Hadi Alper. A kaldı bir tane.
Bir kaza durumu daha geçsin oraya.
Kaza durumu dedi.
Sen de hadi.
Sevkan.
Açıklama deyip.
Açıklama.
Alıcı falan.
Alıcı.
Araba sileceği falan.
Araba sileceği. Hadi Alper.
Hadi abi be son.
Yok ya.
altı saniye. dört.
Boya falan.
Boya.
Ağır hasar. De olmaz.
Aa ne abi?
Ya bir tane kaldı ya.
Ya var ya fena bilmediniz ama.
Kaç puan geliyordu? Çok iyi geliyordu değil mi?
beş bin beş yüz oluyordunuz.
Vay be. Bir harf.
Olsun bir, bir, biz birer soru daha var.
Araba
De ya. Bir şey olmaz de.
Kanka.
De geç ya.
Hadi bakalım.
Yani emin değiliz ama e, boşta geçmeyelim.
Hadi.
Ağırlık.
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 Benim hiçbir şey gelmiyor aklıma. Sen buldun mu bir erkek olarak?
Yok A'yı bulamadım. Ayna.
Benim ehliyetim yok.
A,
Benim de yok ehliyetim.
Arıza olmaz.
Ehliyetim mi?
Arıza olabilir mi ya?
Arıza dur. Ama kaza durumu var.
Daha böyle bilinmeyen bir şeyler yok mu ya erkeklerin bildiği sadece tuhaf terimler?
Biz bunlara bakıyoruz.
Tramer falan var.
Akaryakıt.
Ha, dizel mi?
Evet, benzinli mi dizel mi? Olsun bilemediğin, bilemeyeceğim bir şey ama çok iyi diye yakaladık.
Hadi güzel ya.
Bir beş bine dört beş yüz elli yaklaştık.
Çok iyi diye. beş bine dört beş yüz elli bu arada. Fena değil. İyi bilmeniz lazım şu an.
Arkadaşlar son sorular.
Değil mi?
Son iki soru.
Bir, Bir, son sorular. Oradan cevap almaya da bakıyorsunuz. Kendi sorunuzu da iyi yapıyorsunuz. Bak size inancımı boşa çıkarmadınız. dört beş elli.
Evet, son sorumuz artık beşinci turun son sorusu.
Bonus yaparsak bu iş biter mi?
Bonus yaparsanız bu iş biter. Gelsin bakalım sorumuz. Dıdınt. Nokta nokta erkeklerin söylendiği durumlardan biridir. Erkeklerin söylendiği şeyler. Aykut neye söyleniyor düşün diye. <laughs> Cevapların baş harfini görelim. Süremiz başladı.
Beklemek.
Beklemek.
Alışveriş.
Alışveriş.
Ee, ta- tatil attım şu anda.
Tatil.
Hastalık.
Hastalık. Devam.
Çadır.
Çadır. Hicran.
Çocuk.
Çocuk. Batuhan.
Ev işleri.
Ev işleri.
Çok kalabalık.
Çok kalabalık.
Ee,
Dilara.
Bilmiyorum. A'dan Z'ye diyeyim, benden geçsin.
A'dan Ay, Çay koymak.
Çay koymak.
Akraba ziyareti.
Akraba ziyareti. Süper gidiyorsunuz. Devam.
Çay koymak.
Çay koymak.
Çay koymak.
Çay koymak. Devam Dilara.
Ee, çok konuşmak.
Çok konuşmak. Hadi be.
Ee, bir- bir çay diyeyim geçsin hadi.
Çay. Aykut. Neye soruyoruz?
Çeviri. Ne Öyle değil mi?
Çeviri.
Çemkirmek.
Çemkirmek.
Çığlık.
Çığlık.
Çaba.
Çaba.
Hadi be.
Çok iyi bildik ama çok çok iyiydi.
Güzeldi.
altı bin beş yüz altı bildik ya.
Yırttık. Sorun değil. Siz buradan bir tane alın. Siz kendinizinkini full yapsanız oluyor. Evet.
Yine onlar avantajlı. Biz söylenen var mı
Ben sabahtan beri siz full yapsanız diyorum.
Biz de yaklaşıyoruz ama sabahtan beri.
Evet, Ç. on saniyeniz var. Düşündünüz mü?
Gel gel.
Bak şimdi bir yere gelip boş boş duruyorlar.
beş, dört, üç, iki, bir. Sizden çıkar be. Ç.
Yine bizim takım felaket.
O zaman çorap. Çanta.
Yok şimdi çocuk çok mantıklıydı da. Ee, çıkmadı.
Bir daha söyle istersen. İkinciyi belki zorlarsak olur. Hadi ya bir şey uydur Ç'yle.
Bizim söylediklerimizden bir şey.
Söyle.
Salla ya bir tane.
Hadi söyle söyle çabuk.
Abi biz e, çene dedik de yani çene, böyle yok.
Çene.
Ama çok konuşulması.
Çok konuşması var.
Evet, Neydi?
Ne var? Var mı? Çamaşır.
Aa, olabilir.
Aa güzelmiş çamaşır.
Değil.
Çalışmak.
O yüzde yüz.
Evet. Çalışmaktır.
Peki.
İşte Deniz Akkaya.
Çalışmadığımızdan dolayı
İşte hesap makinesi. İşte çalışmak.
Sayfa
Sen bir takım yap gel.
Biz söylenmeyen türdeniz, biz bilmiyoruz.
Gerçekten.
Evet.
Neyse neyse.
O bu arada çocuk bakmak da olabilirdi. Bence mantıklıydı.
Evet.
Çocuk bakmaya da çok söylenirsiniz.
Benim şahsen en çok fırça yediğim konu o.
Ay senin en çok söylendiğin konu.
Erkeklerin söylendiği konu. Evet doğru.
Sen ama fırça yediklerini saymak istersen aşkım kocacığım.
Ama zaten ben fırça yiyince söyleniyorum.
Yo sen söylendiğin için fırça yiyorsun.
Abi.
Hiçbir ilerleme olmadı. dört bin beş yüz elli'deydiniz, dört bin beş yüz
dört bin beş yüz elliye altı bin beş yüz puan.
Biz fullersek elli sayıyla kazanıyoruz.
Eğer, bak, Hayır, fullemezseniz de iki yüz elli çarpı çarpsanız olmuyor.
Yok. Yok, fullemezlerse kazanamıyorlar.
Olmuyor.
Olmuyor, olmuyor.
Fullememiz lazım. Fullersek elli sayıyla kazanıyoruz.
Evet.
Oğlum tarih yazarız.
Be. Hadi.
Bak tarih yazarsınız.
Hadi be. Hadi be. Haydi be.
Bir inanç geldi hadi. Eğer tek şansları hepsini bilmeleri, bakalım Seda takımı finale gidebilecek mi? Bir tane bilemezlerse Lumos gidiyor. Sorumuz gelsin bakalım. Nokta nokta düzenli takip edilir. Cevapları görelim. Süremiz başladı.
Futbol.
Futbol.
Ders.
Ders.
Hastalık.
Hastalık.
Ee, suçlu falan.
Suçlu.
Hafta.
Hafta.
Haber.
Haber. Haber.
Sosyal medya.
Sosyal medya. Evet.
Dergi.
Dergi.
Ee,
Pas ben geç.
Pas.
Pas.
Dizi. Dizi.
Dizi. Üç tane kaldı Alper.
Ekran.
Ekran. Sen de Sevkan.
Estetik.
Düzenli estetik.
Pas ben geç.
Ee, Ev.
Yok.
Ev.
Burç yorumları.
Burç yorumları. Bravo Alper.
Güzel.
K.
İki tane kaldı.
Alıyorum.
Hadi çabuk.
Kaset.
Kaset.
Başka yok. Yani şu an yok.
Ne, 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 ne. Ama çok güzel yarıştınız be. Helal olsun. Helal olsun. İki tane bilseydiniz finale gidiyordunuz. O kadar kötü yarıştınız. Hala ihtimal var. O inanılmaz bir şey. Başarılar. Hele alkışlar gelsin Seda ekibine. So, yani kötü yarıştınız değil, sonradan açıldınız aslında. İlk başlarda bir bocaladınız, sonradan açıldınız.
beş altı saat daha verseydiniz biz bence.
Hayır ya, iki, iki tane kalmış. Hiç ben öyle düşünmüyorum. Son anda bak, puan bak beş bin sekiz yüz, altı bin beş yüz.
Yakınız da yani.
Yakındınız yani.
Yakınsınız.
Güzel yarıştınız ama bu iki tanesini bulan var mı? Hesap makinesi? Kilo. Ya, beyaz.
Banka hesabı da olur.
Var mı aklında?
Aa, banka
Ekstre mi acaba?
Banka hesabı.
Ekstre.
Ekstre.
Ekstresi.
Ama
Ekonomi.
Tamam, yaklaştık işte birbirimize.
Evet.
Neyse biz Lumos takımıyla finale gidiyoruz. Kocaman bir alkış istiyorum.
Lumos takımı finale gidiyor.
Ve İnşallah e, bu genç adamları ileride sahnelerde çok daha büyük gösterilerde bütün Türkiye'nin tanıdığı insanlar olurlar inşallah ileride. Alkışlar bu genç komedyenlere gelsin. Sevkan, Eren, Doruk, Alper. Evet abi arkadaşlar İstanbul Beşiktaş'taki zaten oradaki komedi kulüplerini biliyorsunuz. Oralarda düzenli olarak sahne alıyorlar. Mutlaka izlemeye gidiniz efendim. Biz de Lumos'la alkışlarınızla finale gidelim. Hadi bakalım.